Yatağım kendini yapar. Her rafta kitaplar. Bir büyü yaparım. Abrakadabra. Hayvanlar konuşur. Birlikte çay içeriz. Ayakkabılarım sihirle dans eder. Ritmi yakalayıp dans ederdim. Işıklar altında şöyle bir dönerdim. Sihrim olsaydı. Sihir, sihir. Sihrim olsaydı. Sihir, sihir. Çikolatalı bir göl, lahanadan pasta, hatasız bir mesaj. Sesli güldüm, kanatlar çizerdim ve uçup giderdim. Gökyüzünde uçar, Temmuz'da kar yağar, utangaç olmazdım, memnun oldum. Her şeyi yapardım, her günü yaşardım. Hey hey, sihrim olsaydı. Sihir, sihir, sihrim olsaydı. Sihir, sihir. Her istediğim olurdu. Sonunda yaşardım hayalimde olan her şeyi. Sihrim olsaydı. Sihir, Sihrim olsaydı. Sihir, sihir, sihrim olsaydı. Sihir, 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 sihrim olsaydı.
Arkadaşlar burada bildiğiniz gibi başka türlerden de var. Little Pet Shop bizim için özel bir şarkı yazmışlar. Haydi şimdi onu dinleyelim. Biz Little Pet Shop'larız. Kanalımız yüz otuz aboneye ulaştı. Çok teşekkür ederiz herkese. Şimdi sıra bizde. Bu sizin emeğin. Siz abone oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ay, çok mutluyum çünkü yüz otuz abonemiz var. Biz Little Pet Shop'lar, My Little Pony'ler, Prenseslerin, Anna ve Anna ve Flora, herkes çok uğraştı yüz otuz abone olması için. Herkes ama herkes çok uğraştık biz bu abone için. Şimdi herkese biz teşekkür ederiz. yüz otuz abonemiz var artık çünkü çok uğraştık. Abone ol tuşuna tıkla ve abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutma. Teşekkür ediyoruz yüz otuz abone için. Şimdi bizim için birlik yapın. Videolarımızı beğenin ve abone ol tuşuna tıklayın. Evet, bunu bunu yaparsanız biz çok mutlu oluruz. Evet arkadaşlar, ben Prenses Twilight Sparkle yine buradayım. Şimdi de Equestria Girls'lerin bizim için özel yazdığı şarkısı sizi baş başa bırakıyorum.
Okyanusun küçük kalbimde, hissediyorum içimde. Sirenik su altı hali, yükselirken buldum kendimi. Bloom, Ejder Ateşi Perisi. Uçalım, yüzelim derinde. Dönüşümün hissettim sahilde.
Derinlere dalanmış benim. Sirenik bu Flora, doğa perisi. İçimde denizin kuvveti ve sonsuz okyanus. Uzanır üstüne sihir gibi. Okyanusun gücü Layla, dalgalar perisi. Diyorum içimde. Sirenik su altında. Yükselirken buldum kendimi. Denizin hamlesi. Uçalım güzelim Milsa, müzik perisi. Okyanusun gücü kalbimde. Hissediyorum içimde. Sirenik su altında. Yükselirken buldum kendimi. Sihirin hamlesi. Stella, parlak güneş perisi. Uçalım güzelim derinde. Dönüşümün sessizliği.
Evet arkadaşlar, bu gösterimiz de şimdi hepinize teşekkür ediyoruz ve Anna ve Flora'nın hazırladığı gösteriyi sizi şimdi baş başa bırakacağız yine.
Kapat. Gerek yok aramızda uzaklığa. Çünkü ilk defa hayatımda kalmadım. İlk defa şu hayatımda çözüm var anladım. Bu dağdan birlikte inebiliriz. Gerek yok hiç korkmana. Çünkü ilk defa hayatımda senle kalacağım. Ana, sen eve git. Hayat senin. Aç kapıları, güneşi kucakla. Evet ama biliyorum içtensin. Bırak beni. Evet yalnız ama bak özgürüm. Uzak dur benden, kendini kolla. Özgür değiliz. Ne demek şimdi bu? Sanırım bilmiyorsun. Ne bilmiyorum. Ben şimdi kar altında. Ne? Bir şekilde sonsuz kışı başlattım. Her yerde. Her yerde mi? Önemli değil. Sen buzu çöz yeter. Yapamam Bilmiyorum ana. Elbette biliyorsun. Yapabilirsiniz. Çünkü ilk defa hayatımda
Evet arkadaşlar, artık videomuz bu kadar arkadaşlar. Size teşekkür ediyoruz. Ve arkadaşlar bu arada gürültüden dolayı çok ama çok özür diliyorum. Gürültü videomuzu arası sırada bölse de biz yine de bu videoyu çektik. Gürültü duyulmuşsa vallahi ben çok ama çok özür dilerim. dört beş gün ne yazık ki tüm videolarımızda dört beş günlüğüne de olsa bu sesi duymak zorunda kalacağız. Aşağılara da inecekler ama aşağılarda duyulur mu bilmem. Duyulmazsa oh şükreterim valla arkadaşlar. Ama eğer duyulursa vallahi hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Bay bay.
What, what are you talking about? Help with what? Well, it wasn't very long ago Malusha came. She took my wings away. All of my magic was gone. That was my darkest day. But now my luck's gonna change. 'Cause you're here, you're here. All of our problems disappear. Pretty soon I'm gonna have my wings. This is solving everything, and it makes me wanna sing. Because you're here, you're here. <sighs> And I'm ashamed to say, Malusha Came in, she took my tail away. No more swimming for me. That was my darkest day. But now, my luck's gonna change. 'Cause you're here, you're here. All of our problems disappear. Now I know my tail's coming back, then my life will be on track, and I know it for a fact, because you're here. You're here. You're here. You're here. Hey! Hey, hey! Hey! Hey, hey, hey! 'Cause you're here, you're here, you're here, you're here. All of our problems disappear. This is solving everything. I got my tail, I got my wings, and it makes us wanna sing. Because you're here. You're here. You're here. You're here. You're here.